Bugün büyük gün. Bugün gözlükler takıldı. Şekil çekildi. Bugün intikam alıyoruz. Bugün intikam günü arkadaşlar. Bu bir savaş ilanıdır. Şuradan çok güzel bir plase gelir mi? Gol! Allah'ım gol! Allah'ım gol! Çok güzel top bizde. Cengiz. Cengiz gidiyor Cengiz. Cengiz. Cengiz! Çok güzel bir gol daha geldi Cengiz'den. Buradan Avusturya'ya kadar girdi bu gol. Avusturya'ya kadar girdi. Kanatı Cengiz'i gör. Çok güzel. Ünder üç oldu baba, üç oldu. Cengiz attı, üç oldu. Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün altı bir yenildiğimiz şu Avusturya anasını satayım, bunu nasıl yenildik?
Hay anasını.
Hala çıldırıyorum var ya. Ulan Uğurcan gelene geçene geç dedi. Ama bugün bugün öyle yok. Bugün yok arkadaşlar. Bugün intikam alacağız. Bugün intikam günü.
Anne benim keleşim nerede?
Bugün hepsinin içinden geçeceğiz. Bugün altı değil, bunları on değil, on iki değil, on beş tane atacağım.
Abartma amına koyayım.
Atabilirsek daha. Öncelikle oyun planını düzenlemem lazım benim. Oğlum bu tarafı düzenlemiyorum ki ben. Aa lan dur lan dur. Yanlışlık olmuş. Yanlış tarafı seçmişim.
Salak yemin ederim.
Avusturya olmuşum yanlışlıkla. Bu vatan haini.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin.
Ben de diyorum bir yanlışlık var ama burada ne olabilir? Yanlışlıkla karşı tarafı seçmişim. Hemen düzelttik hemen arkadaşlar. Oyun planına geldim. Ya şu oyun planına bak. Burayı hemen düzenleyeceğim. Bir ayar çekeceğim var ya. Kontratak oynuyoruz. Kısa pas. Şimdi gelişmiş talimatları ben sahte dokuz numara oynayacağım. Ya sahte oynarsam bu sefer forvet çok geriye gelir. Kanat rotasyonu, kanat rotasyonu yapayım ben bunu. Şunu da ceza sahasına hücum yapacağım.
Anladım hocam.
Sizin içinizden geçeceğim oğlum. Sizi sizi var ya madara edeceğim.
Savaş başlasın amına.
Başlıyoruz arkadaşlar. Güzel bir maç olsun. Güzel olacak tabi, güzel olacak. on numara olacak. Bunları çat çat tokat manyağı yapacağız şimdi. Evet, güneşli günden herkese selamlar dostlar. Bugün intikam günüdür. Bugün vatan günüdür. Bugün herkesin içinden geçeceğiz. Şu gördüğünüz siyahlı elemanlar var ya, bunların hepsini madara edeceğiz bugün. Bunların hepsi madar olacak. Kaleye Uğurcan almadım. Mert Günok daha iyi.
Çok hoşdur.
Uğurcan alıp da kendim madar olamazdım. Zaten Uğurcan'ı da hiç sevmem. Neyse. Şahsi meseleleri bırakalım. Şimdi tek derdimiz vatan derdidir arkadaşlar. Evet, maç başladı arkadaşlar. Güzel bir maç olması dileğiyle. Evet, konuşamadım. Konuşamadım ama güzel bir atak yapıyoruz. Atak geldi. Cengiz Ünder yaptı ortayı. Burak Yılmaz vuramadı. Hakan Çalhanoğlu tutar mısın onu? Tutamadı. Tamam, güzel atak, atağı biz başlattık. Hop, o top bende. Yazıcı. Yazıcı vurdu. Olmadı. Ah lan kaleci topu bıraktı oğlum. Hadi lan. Lan atamadık lan. Lan oğlum ne oluyor burada? Hocam faul ya. Aldım. Lan ona ona faul vermedi, buna nasıl faul verdi ya? Ya hocam bak, karşı taraf oynama. Vatan derdi bu dert. Ya bu hoca da tam bir Ben sövmek istemiyorum bu hakeme ya.
Hey, hey.
Hadi Burak Yılmaz al. Bana çarpması yok mu dedim de. Kaleci uzun attı topu. Verme şunlara. Şunlara top oynatmayın ya. Yaptırma ortayı.
Hayır lan. Aman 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 aman. Hayır lan. Lan gol yiyorduk. Oğlum gol atman lan bana. Gol yiyorduk ya. Şunlara bak. Bir de gol atmaya geliyorlar utanmadan ya. Nerede oğlum hani adam ha? Vur kafayı. Uzaklaştır. Helal lan Mert Günok. Hızlı başla, hızlı başla. Hızlı çık. Çok güzel. Kanata doğru şöyle. Cengiz Ünder. Verdin. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Allah belanı versin. Koş. Ulan Burak. Ulan Burak. Niye koşmadın? Oo çok güzel top attı lan. Ama işte alamadım ya. Neyse dur alacağım. Arkadaşlar baskı yapın. Arkadaşlar vatan savunur gibi savunun. Hayır arkadaşlar. Helal lan Mert.
Senin tırnağına kurban olayım.
Oğlum sen pankardaştıracağım lan. Senin resmini heykelini diktireceğim her yere. Bastırın arkadaşlar, bastırın. Bunlara top oynatmayacağız burada. Bunlar top oynayamayacak. Çok güzel. Bak gördün aradan. Çok güzel ya. Lan offside'a nasıl düştün?
Hay anasını sat.
Burak maçın başında başladı gene ya. Gene başladın Burak ya. Bir adım geriden gelsene kardeşim. Başlar başlamaz adam offside'a düşmeye başladı ya. Abi abi alın topu. Olmaz böyle. Evet yazıcı hadi. Lan topu alsanız oğlum.
Anam çıldıracağım ama.
Top almadan nereye gidiyorsunuz? Çok güzel. Burak döndün aşağı. Çok güzel Cengiz Ünder'e geldi top. Vur lan plaseyi. Hadi be. Güzel güzel güzel. Denedik. En azından denedik güzel. Evet hadi baskı yap. Çıkartmayacağız onları hadi. Vatan savunur gibi hadi. Hadi arkadaşlar hep birlikte. Ya adamın da dengesini bozuyor ya. Gidip alamıyor bu topu. O top bizde, o top bizde, o top bizde hadi. Çok güzel. Hadi. Hakan Çalhanoğlu koş. Hakan koş. Hakan yaptın ortayı. Hakan olmadı bu. Tekdemir, Kaan Ayhan verdi top. Hocam ne faulü ya? Hocam orada nasıl faul var ya? Adam adama mücadele var orada. Hakem de onlardan ya. Hayır, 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 döndürmeyin, döndürmeyin, şut yok. Evet, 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 evet. Çok güzel. Çık ileri. Çık, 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 hızlı çık. Hızlı çık. Şimdi at. Ataman aldın, aldın, aldın. Ver, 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 ver. Cengiz Ünder. Anan arvadını. Lan nereye attı lan? Oğlum o nasıl top? Taca gitti oğlum top.
Taca gitti top.
Lan oğlum boş kaleye nasıl dışarı attın Hakan? Hakan ne yapıyorsun Hakan? Çok kötü bir pozisyon kaçırdık. Çok kötü bir pozisyon kaçırdık. Hakan ya arkana dönsene. Çok güzel top attım ben orada. Ya bu Hakan... Hocam hiçbir şey yok ya. Yeter artık ya. Bak uyarıp uyarıp duruyorsun tamam. Bizlik bir şey yok ya. Adamlar güçsüz. Dokunuyoruz düşüyor. Dokunuyoruz düşüyor. Hadi bakayım arkadaşlar. Onlara top yaptırmayacağız. Helal lan Mert. Helal lan. Aferin lan sana. İlk yarıyı bitirdi hakem ya. İlk yarı nasıl sıfır sıfır biter? on tane gol atacaktım ben ya.
Siktir lan.
Şuna bak ya, yüzde kırk beş toplu oynamamız var. Kaleyi bulan şutlar. altı tane şut çekmişiz, üçü kaleyi bulmuş. Tamam, hiçbir şey kaybetmedik. Daha kazanacak çok şeyimiz var arkadaşlar.
Oo.
Lan kalk hemen yere yatıyor. Aldım aldım. Ya hocam hiçbir şey yok ya. Bunlara da başlayacağım. Mızıkçılık yapıyorlar ya. Bu nasıl pozisyon Allah için, şuna bak ya. Top alıyoruz ayağından ya. Ne yapayım yani, iki kişi basıp adam aldıysak. Adam güçsüz, adam sıkıntılı. Her şeye yatıyorlar.
Oo, lan böyle faul mü olur? Ver hocam kartı ya. Kırmızıyı ver, at dışarı gitsin. Ben de gördüm yaptığı hareketi ya. At dışarı. Hadi Mert uzun bir degaj. Burak Yılmaz. İndiremedi topu. Çok güzel aldım. Kanat oynadık. Lan nereye attı? Oğlum kanat oynasana. Tamam tamam, çok güzel. Top hala bizde. Hadi çelik çelik dokunursun. Tamam. Çok güzel İrfan Can. Onun arvadını o nasıl kaçtı lan? Oğlum onu nasıl kaçırdın lan? Oğlum çok güzel pozisyon yarattım sana ya. Şu şu plaselik pozisyona bak, nasıl dışarı attın bunu ya? Tam senlik yerlerde orası. Neyse en azından deniyoruz arkadaşlar. Atacağız. Bunlara bu maçı vermeyeceğiz. Aldım. Lan aldın da taca nereye gidiyorsun Cengiz? Aldın topu. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Ver. Hakan. Ne oldu lan? Faul mü yaptılar? Oğlum sizin ayağınıza başlarım ha. Benim adamlarıma faul yapıp durmayın lan. Evet Burak Yılmaz. Şuradan çok güzel bir plase gelir mi? Gol! Allah'ım gol! Allah'ım gol! Adam doksana çaktı. Buradan Avusturya'ya kadar girdi bu gol. Avusturya'ya kadar girdi. Helal olsun lan. Adam çok güzel çaktı. Şu golün güzelliğine bak. Ronaldo musun be? Tam doksana böyle carpadan girdi ya. Ronaldo musun ya? Evet çok güzel. Çok güzel. Maç bizden yana. İlk golümüzü attık. İkinci gol de gelecek birazdan. Hayır hayır adamlara pas yaptırmıyoruz. Çok güzelsiniz. Hep böyle birlikte. Birlikte baskı yapın. Hop hop bir şey yok hocam. Hocam bir şey yok ya. Adam ayağını taktı ya. Adam kendi taktı ayağını. Her şeye faul çalıyorsun sen de ya. Kız oyunu mu oynuyoruz burada? Hadi kullanın, artistik yapmayın hadi. Aldık topu, çok güzel. Çok güzel koş. Ama yanımda sağımda solumda adamlar yok ya. Çok güzel top bizde. Cengiz. Cengiz gidiyor Cengiz. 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 Çok güzel bir gol daha geldi Cengiz'den. Cengiz attı Cengiz. İki oldu iki. Helalsiniz helalsiniz. Ya bunlar boş çırpınışlar, boş çırpınışlar. Şu golün güzelliğine bak, golün güzelliğine. Adam tek başına gitti. Adam tek başına depar attı gitti buradan. İyi, öyle izlersiniz işte. Bu ne oldu? İki oldu. Bekleyin. Geliyor oğlum, geliyor. Bu, bu intikamdır, intikam. Bu vatan meselesi. Çok güzel tekrardan. Hadi bir gole daha gideceğiz. İrfan Can bak ortaya doğru. Çok güzel gördün. Hadi be ya. Ya Burak sen niye hep offside'tasın ya? Bu Burak'ı da bir offside'dan çıkartmamız lazım yani. Hani işi gücü offside. Topu karşıladık. Çok güzel. Bak hadi be, çok güzel bir şey düşündüm de olmadı. Of çok güzel top attı. Cengiz aldı. Cengiz verdi. Hadi be. Çok önüne gitti kalecinin. Kaleci bizden hızlı çıktı. Çıkartmayalım, çıkartmayalım, çıkartmayalım. Bak adamlar geldi. Hayır, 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 hayır. Aldık topu. Çok güzel kanata doğru şöyle bir pas. Orta bomboş. Kanatı Cengiz'i gör. Çok güzel. Ünder.
üç oldu baba, üç oldu. Cengiz attı, üç oldu. Ya şu golün güzelliğine, ya şu takımın güzelliğine. Çek baba çek çek. Bizim çocuklar yapıyor, bizim çocuklar. Basın arkadaşlar. Bunlara altı değil on atacağız. Çok güzel aldık bir daha topu. Bak kanata doğru. Çok güzel Hakan. Hakan aldı. Hakan çaktı plaseyi. Anam. Anam nasıl dışarı gitti o? Ulan Hakan, on atman lazımdı oğlum. Tamam çok güzel. Çağlar. Çağlar aldı topu. Bak Cengiz koşuyor. Cengiz koşuyor. Çok güzel bir top. Çok güzel bir top. Aldı topu. Ulan ne yapacağımı şaşırdım ya bir an. Elim ayağıma dolandı. Bunları görünce sinirleniyorum arkadaşlar. Elim ayağıma dolanıyor ya. Gör Burak'ı. Lan nereye attın? Oğlum Burak'ı atacaktık lan. Hadi Hakan. Aldı Burak. Vur Hakan. Çok güzel bir top. Çok güzel bir deneme. Çok güzel bir deneme. Devam et. Devam devam devam. Hadi maçın bitmesine son beş dakika. Bunlar daha da darlayacağız. Bunlar kimlerle uğraştığını farkında değil. Hakan aldı topu. Hakan aldı topu. Hakan. Hakan Çalhanoğlu vurdu, dört oldu. Hakan attı, dört oldu Hakan. Buradan Avusturya'ya kadar girdi bu gol. Avusturya'ya kadar girdi. Bak bak şu skor tabelasına bak, dört oldu, dört. Çok güzelsiniz ya. Adamlara sahayı dar ettik. Adamlara sahayı perişan ettik. Adamlar perişan oldu. Evet, intikamımızı aldık arkadaşlar. Öyle top oynanmaz, böyle top oynanır dedik adamlara. Keşke gerçekte de bunu yapabilsek de. Olur olur. İnsanlık hali olur. Derken bir top kaybı geldi. Burak top aldı. Burak gidiyor. Burak çok güzel bir plase dedim. Burak nasıl dışarı attın onu eşek? Nasıl dışarı attın onu? dört sıfır koyduk. dörde koyduk adamlara. Adamlara sahayı dar ettik. Çok güzel bir maç oldu. Çok güzel bir maç çıkarttık. İntikamımızı da buradan aldık. Adamlara top bile oynatmadık. Adamlar halı sahada yoktu bile. İşte oğlum kimle uğraştığının farkında olacaksın. Takım yenmek değil bu. Bu vatan bu. Vatan bu. Vatan yani. Bizde böyledir. Biz milliyiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İntikamımızı da aldık. Kanala da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.